Evet, acele etmişiz de bu silerken M harfini de silmişiz. O kadar uğraştım bunu düzeltmek için. Lan ne zor yazılan kelimeymişsin sen be. Şimdiki gördüğün gibi millennium kelimesi, bin yıl kelimesi iki tane L ile ve iki tane N ile yazılıyormuş. Ama millennium diye güzel güzel söyleniyor yani. Şu anda biz third millennium'dayız. Millennium'dayız, tamam mı? AD. Şimdi AD BC vardır, tamam mı? AD şeyden sonra, İsa'dan, hani bu tarihten önce tarihten sonra diye eskiden söylerler diye, İsa'dan yani sıfır tarihinden sonraki 3. bin yıldayız. Peki milattan önce, ha ulan milattan önce ya milat diye söylerler. Milattan önce nedir peki? O da şuydu. O da BC'dir ya. Şudur. Before Christ'tir o. İsa'dan öncedir. Bir de AD vardır. Tamam mı? Bunlardır. Biz şu anda Third Millennium AD'deyiz. Milattan sonra ya da İsa'dan sonra diye biz söyleyebiliriz. Milattan sonra. Her neyse. Bu Latince kelimedir. Onlar bunlar bu şu Latincedir. Dolayısıyla tam İsa'dan sonra demek değil, onu da söyleyelim yani. Şu ama İsa'dan önce, Before Christ. Her neyse, şu anda da buradayız. Üçüncü bin yıldayız. Pekala. Century. Ne bir şey diyordum ben, diyecektim onu demedim falan bir şey oldu da. Ha bu işte, bunu tamam geçelim. Şimdiki pekala pekala. Ha, mevsimler değil mi? Şimdi şu anda hangi mevsimdeymişiz? Şu anda boş ver. Yılın ilk mevsimi hangisi? Yılın ilk mevsimi hangisi? Yılın içine girdiğimiz January zamanının mevsimi, ilk başlangıçlar, bitişler, kapılar January'nin olduğu mevsim winter'dır. Winter. Pekala. Ondan sonraki mevsim spring'dir. Ondan sonraki mevsim summer'dır. Ondan sonraki mevsim artık fall'dır. Şimdi ya da autumn'dur.
Böyle yazarsam. Şimdi kolay işler, kolay işler. Mesela mesele yapmaya gerek yok. Şunu düşün, tamam mı? Şimdi wind, wind rüzgar demek. Bunu da şuradan hatırla. Bak, ula valla yani ben hatırlatmak için şekilden şekle girerim. Merak etme, yaparız. Şimdi Windows diye bir program yok mu abi? Windows diye bir Windows işletim sistemi falan yok mu? Al. Windows pencereler demek. Window pencere demek. Tamam mı? Şimdi onun bir de wind kısmı var. Wind rüzgardır. Window sanki rüzgarı kesen bir şey, rüzgarla alakalı bir şey bak. Wind, window, rüzgar, pencere. Tamam mı? Pekala. Winter'da sanki wind'e benziyor değil mi? Kış. Çok feci windler olur kışın falan. <laughs> Fırtınalı windler olur falan. Kışı hatırlatmak için neler neler yapıyoruz, gördün mü? Spring, Spring abi, Spring bahardır. Spring böyle bir şeyin fışkırması, şey yapması filanla ilgili bir kelimedir. Dolayısıyla onu öğrenmen gerekecek. Spring bahar. Summer, Summer sana benziyor değil mi? Sun ne olsaydı bu sun olurdu. Çok sevinirdik. Güneş falan işte ama M ile devam ediyor. Summer. Bu da yaz. Her şeyi de şey yapacak değiliz. Fall. Daha önce fall high horse'dan falan düştüm falan, yani attan düşmüşe döndüm falan derken fall'dan bahsetmiştim. Fall düşmek ve yaprakların düşmesi. Fall. Sonbahar. Tabii buna autumn da derler. Güz. Tamam. Her şeyi öğrendik. Daha ne öğreneceğiz ya? Yalnız Spring'i zor hatırlayabilirsin. Spring yani öyle yani. Geçmiş olsun. Şeyde de öyleydi. Hatırlıyor musun? Ne yaptık ettik? Her şeye bir şey bulduk da şu April'la Nisan'a bir şey bulamamıştık. Ya. Autumn'a da bir şey bulamam. Güz. Geçmiş olsun. Şimdiki ne yapacağız? Bitti İngilizce. Hadi dağılalım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunları biz ne için yaptık? Bunları bir sebeple yaptık değil mi? Sayıları, günleri niye öğrendik? Zamanı söyleyebilmek için öğrendik. Peki zamanı söyleyelim. Mesela saat 8:45. Bana ne saat 8:45 ise ya? 8:45 8:45'tir. 8:45. Kolay yani bak. 8:45 ay al. 8:45. Ne oldu? Öğrendik, söyledik. Saat 8'de demek için ne derim? At 8:45 derim. Tamam mı? Bir dakika, bir dakika. Ben next page.
Tamam mı? At 8:45. Aa, tamam mı? Ya da şöyle bir şey vardır. Saat 8.45'te. Pekala. In 10 minutes. 10 dakika içinde. Tamam mı? In 10 minutes. 10 dakika içinde. Until bir dakika. Ha, Friday. Büyük harfle yazılır hafta günleri ve aylar, haftalar, haftanın günleri ve aylar büyük harfle yazılır. Until Friday. Ha, ya da şöyle de yaparlar. Till Friday. Tamam mı? Until'in kısaltılmışı gibi düşün. Ama tuhaf yani. U'yu kaldırıyorlar ama bir tane daha L ekliyorlar. <laughs> Yani until ya da till Friday böyle yapılıyor. Başka. Dur bir dakika, şu sandalyeyi biraz. Ha, tamam. Başka ne yapıyoruz? Ha bir dakika. Şey oldum biraz ya. Tamam. Pekala. Geçen aydan beri nasıl söylerim? Biliyorum her şeyi, ben artık söyleyebilirim. Since beri demek. Bak, until, till, Friday, bir yanlışlık mı yaptım bilmiyorum. Ama Cuma'ya kadar demek ha. Benim kafa yine şey oldu. Cuma'ya kadar. Until, till Friday, Cuma'ya kadar. Since beri demek. Since, since. Sondaki C, bu E okunmaz. Tamam mı? Bu da I okunur aynen. Türkçedeki gibi o İngilizce'de I'dır. Ama I okunur. Since. Bu da S okunur. Oldu bitti. Since. Geçen aydan beri mi demiştim? Ha. Aa, ilginç. Bak şimdi. Bir önceki sayfa previous page. Bu bir önceki sayfa previous page değil miydi? Hani hatırlıyor musun? Premature'dan. Premature olgunluk öncesi. Yani prematüre bebekten. Premature. Tamam. Bu da previous. Hatırlıyor musun? Burada da pre-way vardı. Şimdi pre-way way'in biraz değişiği, yani önce giden falan anlamında. Önce giden, önce yol, önceki yol, önce giden, önce işte her neyse. Bir önceki sayfa. Şimdi mesele şu burada. Geçen şey demek istediğim zaman benim, geçen ay demek istediğim zaman previous month demem gerekmiyor bak.
Şimdi geçen hatırlıyor musun şuradan? Ay month month'tı. Tamam. Since previous month diyemem. Yani bir önceki aydan beri. Böyle söyleyemem. Mesele şu işte, bu çok ilginç. Son aydan beri derler. Şimdi bakalım. İlk ay, son ay. Gördün mü? Bir önceki demiyorlar, son. Geçen ay demek için bir önceki ay demiyorlar. Son ay diyorlar. Dolayısıyla last. Since last month. Son aydan beri. Bak, son ay beri. Bir araya geldiği zaman son aydan beriye dönüşüyor. Tamam mı? Bu kadar. Since last month dedim. E, pekala. 2 haftalığına nasıl derim? Değil mi? 2 haftalık tatil oluyor, bilmem ne oluyor. For 2 weeks. For two. For'u Türkiye'de İngilizceyi öğrenenler falan for'u için diye görürler hep. Derler ki bunu gördük. Bunu gördükleri zaman hep 2 hafta için diye düşünürler. Ama 2 haftalığına, 2 haftalığına demek bu. 2 hafta için de demek. Ama bunu şu açıdan önemi vardır. Şimdi İngilizce konuşurken 2 haftalığınayı nasıl söyleyeceğim diye kendi kendine düşünür. Hani bunu sırf için olarak öğrenmişse 2 haftalığınayı nasıl söyleyeceğim? Tamam ben bunu pardon bak 2 hafta için demeyi biliyorum da 2 haftalığına demeyi bilmiyorum diyebilir. Oysa işte bu hem o hem o demek yani. Pekala. Ama ha bir dakika. Şimdi şey vardır. Mesela pazartesi günü nasıl derim? Pazartesi günü. Normalde pazartesi pazartesidir. Pazartesi geliyorum. Biz pazartesi geliyorum deriz işte, ne yani, bunun da ayrı özelliği mi var? Monday geliyorum yani. Ama işte böyle değil işte. Pazartesi gününü şöyle söylüyorlar. On Monday. Büyük harfle yazılır. On Monday derler. Ha bir de ilginç bir şey söyleyeyim. İsimlerde genellikle the olurdu ya, belirlemek için the kullanılırdı ya. Tamam. Günlerde the kullanılmaz. Günde bir isimdir ama kullanılmaz. Tamam mı? Burada dikkat etmek gereken şey şu. Bak.
Dakikada kullanmamış. Last dediği zaman bitmiştir. Last zaten bir sınırlama yapıyor. Zaten sınırlamaları var burada. Dolayısıyla since the last month demesine gerek yok. For 2 weeks. For the 2 weeks demesine gerek yok. In 10 minutes, in the 10 minutes demesine gerek yok. Tamam mı? Zaten sınırlamalarını yapmış, bir şeyler eklemiş, sayı eklemiş burada, şey eklemiş. Burada last, last da bir eklemedir. Neyse, görüşürüz.